Buyurun efendim, sizi dinliyorum.
Alo.
Alo Sayın Cumhurbaşkanım, merhabalar.
Ha, merhabalar Halil Bey. Gerçekten çok çok üzgünüz.
Çok
Ve Allah şifalar versin.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Arkadaşlarımızla da bir aradayız. Yani böyle bir şeyi görmek, izlemek bizi ciddi manada üzdü. Hele hele tabii bir Rizeli olarak da bundan ayrıca üzüldüm. Çünkü yani Rize maçında böyle bir şeyin olması bizi ciddi manada rahatsız etti. Ve arkadaşlarıma da gerek Adalet Bakanıma, gerek İçişleri Bakanıma, gerekse diğer ilgili arkadaşlarımıza da gerekli olan neyse bunu süratle yapmamızın gereğini söyledim. Allah şifalar versin. Şu anda doktorlarımız ne diyorlar?
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ederiz. Şu anda herhangi bir çatlak var göz altımda. Ama diğer diğer herhangi bir şey yok.
Öyle mi?
Hastanede çok iyi çok iyi bir şekilde bakıyorlar sağ olsunlar kendileri. Her türlü kolaylığı ve rahatlığı sağladılar. Sizin önünüzde de onlara da teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah şifalar versin. Allah şifalar.
Amin. Amin.
Çok büyük geçmiş olsun.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Arkadaşlarım da yanımda, onların da özellikle geçmiş olsun dilekleri var.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol.
Sayın, Sayın Cumhurbaş, Sayın Cumhurbaşkanım, başhekimimizle bir bilgi arz etmek istiyoruz efendim.
Allah şifalar versin.
Say- Sayın Cumhurbaşkanım saygılar. Ee, durumu gayet iyi. Biraz tansiyonu hafif yükselmişti sabah. Şimdi düşürmeye başladık. Olayın verdiği e, stres, gerginlik gibi duruyor. Çünkü öncesinde tansiyonu yok. Ee, sol gözündeki kanama küçülmeye başladı. Orada ufak bir çatlak var ama bizi sevindiren beyinle ilgili herhangi bir e, olay olmamış. İç organlarına baktık. O bir tekme olayı vardı. Ondan dolayı orada bir kanaması yok. Çok şükür. Ee, akşam üzeri e, taburculuğunu düşünüyoruz ama belki de yarın sabaha kalacak.
Ya bence bu akşam da istirahat ederse isabetli olur.
İnşallah. Tabii ki, tabii ki biz her zaman e, böyle e, tedbirli davranmayı severiz.
Evet, evet.
E, siz de buyurduğunuz gibi misafirimiz olarak devam eder.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, şükranlarımızı sunuyoruz. E, Bütün arkadaşlarımızın, hakem arkadaşlarımızın, hastane idaremizin selamlarını, saygılarını iletiyoruz efendim.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hürmet ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.